Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde denge konumuza birkaç soru çözümüyle devam edelim. 1 litrelik bir kaba belli sıcaklıkta 0,6 mol CO2 ve 0,6 mol H2 gazları konuluyor. Tepkime yazmış. Hangileri doğrudur diye soruyor arkadaşlar bize. Yazalım tekrar tepkimemize, bir bakalım neler söylemişiz. Hepsi gaz arkadaşlar. CO artı H2O. Peki şurada ne demiş? Konuluyor. Yani bunlarla başlatılıyor mu? Hemen sol tarafa ne yazacaktık? Başlangıç. Şurası ne olacak? Değişim. Şurası da arkadaşlar denge olacak gördüğünüz gibi. Peki kaç molle başlatıyormuşum? Şundan 0,6, şundan da 0,6. Başlar başlamaz ürün oluşmuyor zaten. Peki yeni denge kurulduğun zaman KC'yi vermiş bana 4 olarak, dengedeki sistemle ilgili hangileri doğrudur diye bulacağız. Şimdi arkadaşlar başka bir bilgi verilmemiş. Bu durumda değişim anı belli değil. Bilmiyorsam ne diyeceğim? A diyeceğim. Girenlerde olduğu için eksi A. Kat sayısı 1. 1'e eksi A ise 1'e eksi A. Ürünlerdeyim. Bu da 1 ama bu sefer artı A. Bu da 1. Bu da artı A'dır derim. Son durumda arkadaşlar şurası 0,6 eksi A. Şurası da 0,6 eksi A. Buradan da A kadar gelir ikisinden. Peki KD neydi? Ürün bölü giren arkadaşlar. Şimdi ürünlerimde kim var? Bir bakalım. KD eşittir. Ürünlerde A. Yanında 1 var. A yazdım. Ürünler A. Yanında yine 1 var. Üstüne koymama gerek yok. Girenlerime geldim. <clears throat> 0,6 eksi A. Bu da 0,6 eksi A'dır arkadaşlar. Peki KC'yi kaça vermişti bize? 4. Peki dikkat ederseniz şurası ilk ifadem A kare geliyor. Şu da arkadaşlar 0,6 eksi A'nın nesidir? Karesidir. 4 de kimin karesi? 2'nin. Bütün kareler birbirini götürür mü? Yani ne kaldı ifadem? A bölü 0,6 eksi A eşit oldu arkadaşlar 2. İçler dışlar yaparsak A eşittir 1,2 eksi 2A'dan. O da 3A eşittir 1,2'den A ne geldi arkadaşlar? 0,4 geldi. Şimdi bakalım toplam 1,2 mol gaz bulunur demiş. Yerine koyarsak arkadaşlar şuraya 0,4'ü koydum şimdi. Buraya 0,4 koyarsak artık burası kaç oldu arkadaşlar? 0,2 oldu. Çıkardınız. Şuraya 0,4'ü koydum. Burası da 0,2 oldu. Şurası 0,4. Şurası 0,4. Toplayalım hepsini arkadaşlar. 1,2 mol gaz yapar. O zaman birinci öncülüm nedir? Doğrudur derim. 2. CO'nun derişimi 0,4 molardır. Arkadaşlar litrem 1 olduğu için direkt mollerini oranladım. Zaten mollerin molaritelerini verecek bize. Peki CO dediği kaç mol? 0,4 mol. Litreye de bölseniz 0,4 molardır. Bu da nedir? Doğrudur. CO ve H2 gazları derişimi eşittir. Evet, ikisinde kaç bulduk arkadaşlar? 0,4 bulduk. O zaman bu ifadem de nedir? Doğrudur deriz.
Geldik bir diğer sorumuza. Yine alalım tepkimemizi. X2 artı Y2. 2 tane XY diye. Yine şuraya başlangıç diyorum arkadaşlar. Şuraya değişim ve şuna da ne diyeceğim? Dengedir diyeceğiz. Bakalım ne demişiz. Birincisinde 3'er mol X2 ve Y2 gazları konularak tepkime başlatılıyor. O zaman 3 mol bundan, 3 mol bundan, bundan yoktur deriz. Peki derişime bağlı denge sabiti 16 olduğuna göre dengeye gelen sistemde moleküllerin yüzde kaçı Y'dir? Yine değişim anı belli değil. Çünkü KD'yi vermiş bana 16 arkadaşlar. O zaman ben buna eksi A dersem katsayısına bakaraktan 1'e eksi A ise 1'e eksi A, 2'ye ürün olduğu için artı 2A. Son durumda 3 eksi A, bu da 3 eksi A, burası da artı 2A mıdır arkadaşlar? Peki KD neydi? Ürün bölü giren 2A, litrem yine 1 arkadaşlar. 2A'nın nesi olacak ama? Karesi olacak. Şu da arkadaşlar 3 eksi A'nın karesinden gelecek. İkisi de 3 eksi A çünkü. Peki 16'da kimin karesi arkadaşlar? 4'ün karesi. Yine 4 kareler birbirini götürdü. Buradan ne geliyor? 2A bölü 3 eksi A kime eşit? 4'e. İçler dışlar yaparsak 12 eksi 4A 6A eşittir 12'den A ne geldi arkadaşlar? 2 geldi. Şimdi A'yı yerine koyarsak, hepsinde 2'yi koyarsak. Şimdi x2'nin x'i kaçtı arkadaşlar? 3 eksi A'ydı. 2'yi yerine koyarsak 3 eksi 2'den 1. Peki y2'nin ikisi neydi? O da 3 eksi A'ydı. 2'yi yerine koydum. Bu da 1. Peki x, y'nin ikisini arkadaşlar 2A. 2 yerine koydum. Bu da ne geldi? 4 geldi. Peki bana yüzde kaçı y'dir diye sorulmuş şimdi. Toplamı kaç yaptı arkadaşlar? 6. 6'da kaçı y çıktı? 1'i. O zaman yüzde nedir bu? X eşittir 100 bölü 6'dan arkadaşlar ne gelir? 1,40'da 6 küsürlük diye gidebilir. Geldik bir diğer sorumuza. P artı E, S artı N gazları verilmiş. Tepkimesinin ileri hızı sabiti 0,4, geri hız sabiti 0,1 olduğuna göre bu sıcaklıkta kısmi basınca bağlı denge sabiti KP kaçtır? Şimdi KP neydi arkadaşlar? KC ile bir bağlantılı formülü vardı. Oraya geçeceğiz. Bu durumda önce bizim bir KC bulmamız lazımdı. Peki KC neydi? İleri hızın Yani ileriydi şöyle. Geri hıza oranı mıydı KC verdi. Peki ileri sabitim ne kadar? 0,4. Geri sabitim ne kadar? 0,1. KC bize ne geldi? 4. Peki KP'nin KC ile bağlantılı formülünü yazıyorum. RT üzeri delta N. Şimdi KC'yi 4 bulduk, yerine koyduk. R neydi arkadaşlar? Hatta RT olarak bir yazalım. Şu delta N'e bir bakalım. O yüzden zaten şununla ilgili ifadeyi vermemiş, sıcaklıkla ilgili. Delta N neydi? Ürünlerin katsayısından girenlerin katsayısını çıkartacağız. Şimdi ürünleriniz kaç arkadaşlar? 2. Girenleriniz kaç arkadaşlar? 2. Çıkarırsanız burası neydi? 0. Peki bir sayının sıfırıncı kuvveti kaç yapıyor arkadaşlar? 1. 4 ile 1'i çarptınız 4. O zaman KP'yi ne bulmuş olduk? 4. Yani RT yerine koymamıza bile gerek kalmadı. Delta N'den bulunmuş oldu. Peki bize illa böyle grafik tepkimeye hazır mı verecekler? Vermeyebilirler. Bize grafik sorusundan tepkime oluşturma da sorulabilir arkadaşlar. O zaman aşağıya doğru olanlar grafiklerde ne tarafa yazılırdı? Harcanacakları için girende. Girende o zaman x2 var aşağıya doğru. Bir de kim var arkadaşlar? Y2 var. Yukarıya doğru olanlar üründü. Oluşuyor anlamında kim var arkadaşlar? XY. Peki biz hızda da dengede de katsayı kullanıyoruz. Şimdi katsayılarını bulacağız arkadaşlar. Nereden bulacağız? Harcandıkları yerden. X 0,6 ile başlamış, kaça düşmüş? 0,4'e. X ne kadar harcanmış? 0,2 kadar. Peki Y 0,4 ile başlamış, kaça düşmüş? 0,2'ye. Ne kadar harcanmış? 0,2. Peki XY ne kadar oluşmuş? 0,4. Hepsini bir 0,2'ye bölersek arkadaşlar, bunun katsayısı 0,2'ye böldüğünüz zaman 1 gelecek. Bu da 0,2'ye bölünürse 1. Bu da 0,2'ye bölünürse bu da katsayı olarak ne geliyormuş? 2. Yani bizim tepkimemiz x2 artı y2 2 tane XY olarak karşımıza geldi. Peki şimdi birinci öncüle bakarsanız 1 doğru. 2. T zamanında sistem dengeye ulaşmıştır. Evet, dengelemiş, hepsi sabit kalmış arkadaşlar. 2 de nedir? Doğrudur. 3. Denge sıcaklığında KC 2'dir. Şimdi KC'nin sayısal değerini bulacağız arkadaşlar. X kaçta dengelenmiş? 0,4'te mi sabit kalmış? Yazdım. Peki Y kaçta dengelenmiş T anında? 0,2'de mi? Peki XY nerede dengelenmiş? 0,4'te mi? Peki bunlar yazarsak şimdi. Ürün bölü giren miydi? Ürünüm kaç arkadaşlar? 0,4. Ama 0,4'ün nesi olacak? Karesi bölü girenim kaç arkadaşlar? 0,2 birinci kuvveti. Yine girenim 0,4. Yine yanında 1 olduğu için birinci kuvveti. Şu şunu götürür mü arkadaşlar? Götürdü. 0,4 bölü 0,2'den işlemimizin sonucu ne geldi KC? 2 gelmiş olur bu durumda arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz x2 artı y2 2 tane xy. Yazalım tekrar tepkimemizi. X2 artı y2 2 tane x, y. Peki başlayalım bakalım. Şuraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Başlangıç. Şuna yine değişim. Şurası da dengedir diyeceğiz. Bakalım ne demişiz. 1 litrelik tepkime kabına 4'er mol koyuluyorlar. O zaman başlangıçların 4'e 4. Şunda yok. Derişime bağlı denge sabiti 9 olduğuna göre dengeye gelen sistemde X'in mol sayısı. Yine değişim anın belli değil. X demeyelim, A diyelim. X var tepkimede. 1'e A ise 1'e A, 2'ye arkadaşlar artı 2A mı deriz? Yine şurası 4 eksi A, burası da 4 eksi A, burası da ne geldi arkadaşlar? 2A geldi. Bu durumda KD eşittir ürün bölü giren. Litremde 1. 2A'nın nesi ama arkadaşlar? Karesi. Peki şurası da 4 eksi A. Bu da mı 4 eksi A? Yani 4 eksi A'nın karesi. Peki 9 da nedir arkadaşlar? 3'ün karesi. Yine kareler birbirini götürecek. 2A bölü 4 eksi A kime eşit? 3'e. 2A eşittir 12 eksi 3A. Buradan 5A eşittir 12'den. A kaç gelir arkadaşlar? 12'yi 5'e bölersek 2,4 gelir karşımıza. Peki bize kimi soruyordu arkadaşlar? X'i. X'inkisi denge anında 4 eksi A mıydı? O zaman A yerine 2,4'ü koyarsak dengede ne kadarmış? 1,6'ymış mol sayısı deriz arkadaşlar. Ve son sorumuz bir bakalım. PCl5 yine hepsi gaz. PCl3 artı Cl2 arkadaşlar. Hemen şuraya bir bakalım ne demiş. Tepkimesinde 273 Kelvin sıcaklığında derişimler cinsinden denge sabiti. Ha, bu sefer denge sabitini vermiş KC. Bize neyi soruyor arkadaşlar? KP'yi soruyor. O zaman hiç bunu da yazmamıza gerek yoktu. Hemen formülümüzü yazıyoruz. KP kime eşit? KC RT üzeri delta N. KC bize kaç vermiş arkadaşlar? 0,4. Peki R sıcaklığına bakalım 273. O zaman 22,4 273'ü almak sağlıklı olur. Peki sıcaklığında 273. Delta N neydi? Ürün eksi giren. Ürünlerim ne kadar arkadaşlar? 2. Eksi girenim ne kadar? 1. O zaman şurası 0,4 çarpı. Şunlar birbirini götürür. Şu da 2'den 1 çıktı 1. 22,4'tür arkadaşlar. 4 ile çarparsak da 16, 8, 9. 100'e mi böleceğiz? Evet. 8,96 gelir KP'mizin değeri.